Kamil ha. Elimi bırak oğlum. Kamil ya Tezcan. Kamil. Tamam kalk kalk. Ya Kamil sen...
Nerede kaldınız? Ha? Operasyon 2 dakika gecikmiş bulunmakta.
Ben sana dedim oğlum getirmeyelim bu sülüğü diye. Ya kayarak geldi yapıştı. Aklım gitti çakılacağız diye.
Ya Bahattin abi sen bize ne dedin abi? Ha? Uçar uçmaz ipi çekeceksiniz demedin mi? Paraşütün ipini böyle çek çek aç aç açılmadı işte. Allah'tan yolda Tezcan'a rastladım da sarılarak indik abi.
Beyler zaten geciktik. Vaktimiz çok az. Hadi uzatmayalım. Şimdi unutmayın. İçeri girdiğinizde içerideki askerleri etkisiz çalışmaya hale kalıyor. Etkisiz kılmaya çalış. Etkisiz hale getiriyorsunuz. Kimse önceden hareket yapmasın. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Hadi beyler gazanız mübarek olsun. Kamil gel. Gelin lan gelin. Lan çantam takıldı lan. Aa, bırak lan.
Oha!
Battın ettin. Gittin mi? Parlağını soktum gözüme. Tezcan. Tezcan.
Yavaş vur oğlum, ne yapıyorsun? Beynimiz gitti lan.
Ha, Tezcan, Tezcan. Yemin ederim sana vallahi billahi sen öyle düşünce ben seni öldü zannettim ya. Ne yapacağım? Marika ya.
Ya Kamil ne alakası var oğlum ya? Havadan işte içimiz geçti biraz da. Hadi kalk kalk. Çok acelemiz var. Kalk kalk kalk, bekletmeyin hiç.
Hadi Recep'im. Hadi gel.
Ulan sıkı durasın ha koçum.
Kamil, yukarıda bir lavuk var. Nasıl gireceğiz içeri? Bu ne lan?
Bak şimdi bunu hedefe doğru fırlatıyorsun. Döne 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 gidiyor. Hedefi vuruyor. Arkasından döne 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 sana tekrar geri geliyor.
Bu.
Hı.
Gidiyor, ondan sonra geri geliyor ha?
Evet.
O kadar akıllı yani.
İnanmıyorsun değil mi? Ha, gör o zaman. Adam yapmış bunu. Dur abi daha yeni gitti.
Ya Kamil, bu iş çelikle çomakla olmaz. Allah'ını seversen fazla zamanımız yok. İşi profesyonellere bırak.
Bu ne lan?
Şöyle kenara çekil de çengel bir yerine girmesin. Çekil çekil çekil.
Tamam abi. Ben etrafı kolluyorum.
Yukarısı asker kaynıyor galiba lan. Gel başka yerden girelim.
Bu böyle olmayacak. Ben bu işten vazgeçiyorum abiciğim.
Çok ayıp Bahattin. İnsan operasyonun en civcivli yerini böyle vazgeçer mi?
Sıçtırtma lan operasyonuna. Biz burada daha düz duvara tırmanamıyoruz. Zaten tansiyonum düştü. Bir de gelmiş bana civciv civciv bir şeyler söylüyor. Hadi topla arkadaşlar. Memlekete geri dönüyoruz.
Bahattin, Bahattin nereye gidiyorsun? Ya böyle çocuk gibi küsüm güzel mi ya?
Ha bırak yemişim operasyonunu bırak ya.
Ana Kamil geliyor.
Ne lan öyle hoplayıp zıplıyorsun tavşan gibi? Ha? Tezcan nerede?
Tezcan içeri sızdı.
İçeri mi sızdı? Nasıl?
Yani aslında içeri sızmadı da. İçeri düştü.
Ya bu salağı biz şimdi nasıl çıkartacağız dışarı ha?
Bahattin abi kapıyı çalalım. Ve diyelim ki birader kusura bakmayın rahatsız ettik ama bizden bir arkadaş içeri düştü. Alabilir miyiz diyelim. Yalan söylemeyelim bence.
Kamil.
Hı.
Bir laf daha edersen şu Rambo bıçağını senin bir tarafına sokarım.
Şşt! Abi hala orada mısınız ya? Ben de sizi içeride bekliyorum. Hadi gelin abi.
Bu Zeki de in midir, cin midir, ajan mıdır, majan mıdır anlamadık be abicim. Beyler, operasyona başlıyoruz. Buyurun. Tezcan, Tezcan. Tezcan nerede? Tezcan.
Geldim abiler geldim.
Beyler, başlıyoruz. Dikkat. Hadi.
Kamil kaldır. Kaldırsana oğlum.
Zeki, kamera hazır mı abi?
Hazır abi.
Gel. Beyler, bu sefer lütfen kamera kayıttayken isimlerimizi telaffuz etmeyelim, tamam mı?
Tamam tamam hadi baba kayıt kayıt.
Kayıtta mısın Zeki?
Kayıttayım Recep abi.
Kamil! Kamil! O masken nerede?
Abi ben onu tuvalette unutmuşum Bahattin abi ya.
Allah Allah! Abi biz ne diyoruz, sen ne yapıyorsun ya? Biraz daha dikkatli olun diyoruz ya. Adam maskesiz geldi oturdu buraya.
Ben biliyordum bu salağın bir bok yiyip işi berbat edeceğini.
Ne yapacağız Tezcan?
Ne bileyim Bahattin.
Tamam tamam ben vereyim. Al Kamil. Al abi.
Tamam. Aferin ulan Zeki. İndirin maskeleri abi.
Merhaba. Biz bu petrol tesisini ele geçirdiğimizi tüm dünyaya bildiririz. Yıllardır çeşitli bahanelerle zırt pırt kesilen Kerkük petrol boru hattı bundan böyle bizim kontrolümüzde güvenle Türkiye üzerinden akışı sağlanacaktır. Ayrıca bu tarz kesilmelerle yıllardır zarar görmüş ülkemiz alamadığı kadar petrolü de ücretsiz olarak alacaktır. Herhangi bir örgüte üye olmadığımızı buradan tüm dünyaya bildiririz. Eğer boru hattına girmeye kalkarsanız buraya öyle bir şenlik yaparız ki bizden sonra yanan kuyuları 8 seneye zor söndürürsünüz. Bunu da hiçbirimiz istemezdik herhalde. İyi günler.
Çok iyi be. Vallahi helal olsun Recep'im. Ben bile tırstım ha.
Eyvallah. Hadi abi kaseti hemen gönder oğlum.